It's win or you die. Don't be scared to go, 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 go.
Arkadaşlar varsa bu sefer yeni özel bulduğum sesler var. Test Subject'in e, ilk partındayız arkadaşlar. Test Subject iki partlı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Test Subject'in ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Test Subject nasıl bir şey? E, bir güzel e, parkur gibi ama çok güzel bir test. E, nasıl olacak? Güzel olacak. Neden şu an girmiyorum? Çünkü arkadaşlar girdiğimizde direkt konuşma başlıyor. Konuşma sesini duymak için ben böyle bir şey yaptım. Ee, neyse bu arada skinimi değiştirdim. Hadi Test Subject'e başlayalım. Ee, bir dahaki bölümü istiyorsanız, yani Test Subject iki istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında olan e, ya artı on beş like gelirse hem map'in kurulumunu hem de şeyleri göstereceğim. Modla beraber haydi başlayalım.
Hello, and welcome to the testing facility. Here you will be put through a series of both physical and mental tests. Hopefully these tests will not be too difficult for you, as we like to keep our test subjects alive for as much testing as possible. I hope you enjoy your permanent stay with us.
Dedi ki arkadaşlar Test Subject'te
You may now proceed to the first test.
ilk testte buradan gider, gidebilirsin diyor. Ee, dedi ki arkadaşlar Test Subject'e hoş geldin dedi. Ee, burada seni test edici, test olacaksın. Parkur tarzı dedi. Impossible parkur. Ee, Test Subject'i ikinci partide var dedi. Onu da oynayabilirsin dedi. Ama paralı işte Google Play Store'da. O sıkıntı, hadi başlayalım. E, bu arada ses şarkı falan koymayacağım.
First test.
Birinci test.
Hit buttons to activate them.
Diyor ki birinci test butonu şey diyor. Butona bas diyor, bastık. Hiç oynamadım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Buttons can also be activated by shooting them.
Dedi ki butona bas ve diğer bölüme geç. Bastım. Açıldı aynen. Allah'ım nedir bu başıma gelenler. Lan! Ben birer birer okları kaybediyorum. Yok ya. Ay yok, kaybetmiyorum. Ölünce yeniden alıyorum. Şunları şuraya alalım da. Çıkartalım. Aynen arkadaşlar, devam edelim. Ee, bilmiyordum hep böyle bir şey olduğunu. Açıl susam açıl. Açsana. Oha açmıyor.
Ana. Hayda. Açmıyor. Burayı kapattı.
This one may be a little too far to jump across. Try using our high-tech trampolines. Just be careful, because if you miss the trampoline, it might hurt.
Kol Kolay diyor. E, yapabilirsin diyor. Atlayarak yap. Ben bunu nasıl atlayayım lan? Aşağıda. Ha, slime block. Gel parkura git diyor şimdi. Gel parkura.
We are currently trying to develop the world's first portal. But be careful, they are very unstable, and probably would kill you if you touched them. Just a little more time and a few more test subjects and they should be done.
Güzel bir test diyor. Eğer bunlara değersem ölüyormuşum. Evet ölüyorum. E, butonlara ateş etmedi. Butonlar nerede? Ha şurada. İki bunlara da at diyor. Şunu ilk başta İki açıldı. İki yüz açıldı. İki açıldı. Ee, güzel harita bence arkadaşlar.
This looks hard, but I'm sure you can do it.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam sus ya. Her dakika gelip bir şeyler söyleyeceksen biz yandık oğlum. Abi, aa, öldüm. Nedir portallarını koymuşlar. Ay.
Like arrows. Because I do. If you time it just right, you can make it by.
Şeylerden geç diyor. Şunlardan.
Oh, look. It's something a little more challenging. Maybe you will turn out better than the last five hundred and...
Five, beş tane mi ne? Zorluk var mı? Allah. Zorluğu bir dakika kapatalım beyler de mi? Haritada zombiler çıkmış lan. Zorluğu kapatalım zaten. Haritada zorlukla ilgili bir şey yok herhalde. Şuraya fırlatacağız herhalde aynı. Siktir. Bu son. Dur lan. Bana atsana. Aynen Giovanni yaptık. Ne oldu lan? Hayda. Ben zorluğu bir daha açayım arkadaşlar. Sesi biraz açalım. Buradan nasıl sıkıyor? Bir dakika harita biraz yüklensin.
Hayda. Ee, şimdi biraz azaltalım. Ee, niye bu kadar oldu lan? Görüş mesafesi sıfırdı. Ee, neden böyle oldu lan? Arkadaşlar hemen düzeltip geliyorum. Arkadaşlar düzelttim. Ee, videoda olduğu için böyle biraz, burası da zor bir yer olduğu için kasıyormuş. Oğlum çok kasıyor be. Şuraya direkt tıkla ya. He, tıklamıyor. Millet düşünmüş yani okla çalıştı. Buraya hızlı geçmezsem ben kafayı yiyeceğim. Oğlum harita çok pis kasıyor. Oh shit. Lav, lav kastırıyor. Lav aşırı kastırıyor. Buraya nasıl atlayacağım? Slime var. Oğlum çok pis kasıyor. Haritaya bir daha gireyim diyorum da. O zaman da baştan başlatırsa ne yapacağım? Ben düzeltip yeniden geliyorum beyler. Tamam mı? Ben düzeltip geliyorum. Oraya geçip geldim. Lavdan dolayı kasıyormuş. Ben uzaklaşayım, lav gitsin aynen.
Don't. It is possible to make it across the gap. You just need to give it your all.
Impossible diyor. Yapar mısın kardeş diyor. Yaparsan adamsın diyor. Ben şöyle bir aşağı bakarsam yaparım bence. Hayda. Hadi bu sefer olacak. Hadi bu sefer olacak.
Ne diyor? Testin herhalde son.
It just keeps getting better and better all the time.
Zamanın az diyor. Yap diyor bence. Hmm, şurası. Değersen ölürsün. Kardeş diyor. Değme diyor diyor. Ne diyor diyor tamam diyor diyor. Diyor diyor yaylaları. Şöyle şuradan geçelim. İlerleyelim.
You have passed all the tests for today. You can ride back to your resting room now. Oh no, I cannot seem to disable the security system. It looks like you will have to disable them as you ride by.
Diyor ki git diyor. E, yolda olan şeyleri vur diyor. Tamam kardeş. Tekrar ilk başta yanar mıyız? Bu kadar da noobluk olmaz. Bu kadar da noobluk olmaz ya. Noobluğun dibindeyiz. Siktir ya. Bu kadar da noobluk olmaz harbi diyorum. Ya buradan da gidemiyoruz ya. Sinire bak. Şunu şuradan atarsak. Türk usulü ya. Lan lan olmuyor. Lan lan olmuyor. Ya her dakika şu oklaya gelmesi kötü ya. Ama adam düşünmüş yani. Ee, ben gidiyorum kardeş. Ben mantıkla gideyim ya. Yarısına durduracağım artık. Siktir. Hataya bak. Map hata verdi sonunda. Dedi yaran başı yarım saattir aynı yerde ölüyorsun. Yaran başı yarım saattir aynı yerde ölüyorsun. Ama bu son, bu son. Sonucu da yaptık. Ha, asansör iyi. Ananı.
Thank you for playing, Test Subject. If you have enjoyed this adventure map and want us to make a Test Subject two, please check out our website and leave a comment.
Bitti mi? Neyse sus sus kardeş ya.
Or go to our Minecraft forums thread and leave a comment there.
Arkadaşlar dedi ki thank you, e, thanks, oynadığın için teşekkürler dedi. Beğen, e, beğendim mi diyor map'i, Test Subject'i. E, küçük haritaydı diyor, modlar çok iyiydi diyor. E, e, Test Subject ikide oynayabilirsin diyor. Play Store'da paralı diyor. Çek, yani paralı diyor. Web sitem var diyor. Web sitemin linki burada diyor da buraya koymamışsın be kardeş. E, check out my web sitesi, web sitem burada and more diyor. E, web sitesi burası arkadaşlar. E, map'in yapımcısı Çublar Game'miş. YouTubers, YouTuber, YouTuber'ım diyor. Welcome, hoş geldin diyor videoma. E, link to my web sitesi. Yine web sitesinin linkini vermiş. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Ee, bence map çok iyiydi. on numara map'ti. Ee, bir daha söyleyeyim. İkinci map'in gelmesini istiyorsanız şu anda ekranın önünde çıkmış like sayısına ulaşmamız lazım. Şu anda ekranın önünde çıkmış. Map kurumunu da anlatacağım çünkü o like sayısı gelirse. Neyse arkadaşlar, takipte kalın. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Like'larımı atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. Ve lütfen diyor paylaşın. Hoşçakalın. Bye.